Gülben Ergen'le devam edelim. Gülben Ergen'in fiyat isyanı.
Gülben Ergen, ben Alişan'ı dinleyeceğiz zannediyorum, böyle bakıyorum.
<laughs> Evet, farkındayım.
Gülben Ergen efendim dünyaca ünlü bir kozmetik markasına ait nemlendirici kremin internetteki satış rakamının 24.350 TL olduğunu görünce pes gerçekten dedi. Fiyatı da yuvarlak içine alarak böyle bir paylaşım yaptı. Bu krem siyah orkide mi? Galiba bunun parfümü de çıkmıştı ve o da dünya paraydı. Paylaşarak hayat pahalılığına bir kez daha altını çizdi yuvarlak içine alarak. Ama hayat pahalılığının ötesinde bir şey.
Hayat pahalılığının altını çizmek için de <laughs> bu kremi mi paylaşmış Allah aşkına?
Bir şeyi, evet. Onların da dünyası böyle.
<laughs> Bu kreme neyse.
Hayat.
Şimdi ben bu kreme ne kadardı? 24.350, hadi bir yuvarlayalım. 25 mi? Yok, 24'ten yuvarlayayım hadi.
Yuvarlanmış bak.
24.000 diyelim.
Tamam, 25 de gitsin.
25 diyelim. Yemin ediyorum ben bu kreme 25.000 lira versem o gün çökerim. <laughs> Benim yüzüm o gün sarkmaya başlar.
Çök, al, vermezsin ki, almazsın ki.
Bir de asla vermem zaten. Bir de şöyle <laughs> sıyırırım.
İstiyorsan ben boşalan kutunun içine bir tane bildik vazelin koyayım. <laughs> Bak biraz da parfüm sıkayım üstüne hayatım sana.
Sıyırırım.
Siyah orkide kremi aldım.
Öyle etiket bağımlısı çok ünlüler var.
Tabii. Çok.
Nişantaşı'nda gidiyorlar. Böyle orada pasajda falan böyle değil mi? Ucuz kıyafetlerin satıldığı yerler var.
Evet.
Oralardan alışveriş yapıyorlar ama ellerinde de dünyaca ünlü markaların poşetleri var. Gerçekten buna şahit olduk biz. O poşetin içine, yani normalde elinde mesela dünyaca ünlü bir markanın poşetini almış ama poşetin içi boş.
Market poşeti vardı.
O poşeti böyle çanta gibi yanında taşıyor. Pasaja giriyor, işte 50 liraya 100 liraya bulduğu kazaklı çoraplı falan alıp işte poşetle veriyorlar ona. O diyor ki ben poşet istemem, yanımda poşetim var deyip o aldığı kıyafetleri o marka poşetin içine dolduran marka takıntısı, marka delisi isimlerde yok değil, onu söyleyelim.
Hatta şöyleleri de var. Diyelim ki böyle indirimli, hani orta direğin bizlerin de rahatlıkla alışveriş yaptığı zincir mağazalar var ya, oradan alışveriş yapıyor.
Evet.
Poşetleri de şoförüne taşıtıyor. Çünkü çıkışta o poşetlerle fotoğrafının çekilmesini istemiyor.
İstemiyor.
Bir tanesi <laughs> görüntülenmişti, arkadaşlarımız soruyor. Aa, indirimleri kaçırmıyorsunuz galiba. Aa yok, yılbaşında personelimi alıyorum, yardımcılarımı alıyorum. Kendisi alıyor, etiketleri de söküyor, çok iyi biliyoruz.
Aynen öyle.
Hatta bu senin bahsettiğin Nişantaşı'nda ünlü markanın poşetiyle gezenlerden bir tanesi de döne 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 Nişantaşı'nın ocakta grip oldu, grip.
Poşetin içi boş. Poz vereceğim diye o çanta böyle, poşet böyle.
Hatırlıyorsun değil mi? <laughs>
Grip oldu, yemin ediyorum garibim.
Adında böyle E var, B var <laughs> falan. Öyle soğuk algınlığı kaptı. Çünkü o ayazda, Ocak mıydı, Şubat mıydı? O zaman çalıştığımız kanalda da haberini yapmıştık, sesini bile çıkarmadı. Dönüyor Nişantaşı'nda. O kabın içi karton şeyle.
Bayılıyorlar, bayılıyorlar.
Anladınız siz ne olduğunu. Poşet.
Fotoğrafları çekilsin, bayılıyorlar. Böyle bazıları arıyor. İşte Gülşen sana bir şey soracağım efendim. İstinye'de sizin muhabir var mı? Var. Tamam ben şimdi oraya gidiyorum, haberiniz olsun. <laughs> Yani gelin beni orada çekin.
Ya da Gülşen o İstinye'de hani böyle bir lüks markalar caddesi sokağı var ya.
Tabii tabii, Markalar Sokağı.
Tamam, oraya gidiyor. Ben şunu anlamıyorum. Bak bana onu anlat. Oraya gidiyor. Şöyle selfie yapıyor. Arkada da dünyaca ünlü markanın mağazası.
O H ile başlayan değil mi? O H ile başlayan mağaza.
Evet evet. Bir de böyle elinde de çanta.
Çantayı da ama bir şey söyleyeceğim. O çantaları da şöyle taşımak zorundasınız. O çantayı böyle eline alıp falan gidemezsin.
Hayır.
O çanta 70-80 bin lira en ucuzu, en ucuzu, en masumunu söylüyorum.
Raconu var. Ne? En ucuzu.
O çantayı böyle taşı. <laughs>
Tabii. Ya o çantaları bir şey duydum.
Ne biliyorum her şeyden, X-ray'den falan geçirirken.
X-ray'den, evet, AVM'lerde şimdi 80-90'dan başlıyor. 10-15'lik, 10-15 binlik modeli de var. En fazla işte 500'e çıkıyor, 600'e çıkıyor.
Daire parası.
Timsah derisinden özel yapım son modelleri 1 milyon TL'ye kadar çıktığı olmuş. Şimdi bunu taşıyan var mı? Var sosyetede. X-ray cihazlarından geçerken AVM'lerdeki lüks restoranları çizik oluyormuş.
O sürtünme olmasın diye.
O yüzden böyle onu şey yapıyorlar, özel kaplıyorlar ya da hanımefendinin o 500'lük çantası X-ray'den atlayarak geçiyor, zıplıyor. Restorana girdiğinizde de yere konmuyor.
<laughs> O bir birey çünkü o çanta o kadar pahalı ki.
Evet. Özel koltuk ya da sandalye getiriliyor o çantaya.
Kıyamıyor o çantaya. Aa evet, bir de onu duyduk, şok olduk gerçekten. Bir restorana gidiyor mesela.
Çantanın sandalyesi var. Biz gitsek ayakta.
<laughs> O çanta yere falan konulmuyor. Hemen çanta için özel bir sandalye çekiliyor ve o çantayı o sandalyeye koyuyor. Restoran tıka basa dolu olsun, o sandalye dolu, orada çanta oturuyor.
Canım iyi misin? Karnın tok mu? Sana da bir şey ısmarlayayım mı? Çantayla konuş.
<laughs> Neredeyse dile gelecek.
İnanılır gibi.